Canlı yayın yapıyorsun abi.
Marmaris Belediyesi, Marmaris'in tarihini yaşatmak, yeni nesile ve bölgeye gelen turistlere tanıtmak amacıyla dün akşam 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda eski Marmaris fotoğraflarından oluşan sergi açtı. Marmaris'in eski halleri sergiyi ziyarete gelen Marmaris yaşayanını tarihin derinliklerine götürdü. Marmaris'in önceki yıllardan çekilmiş fotoğrafları sergiyi izlemeye gelenlerden büyük ilgi gördü. Sanatseverler ellerindeki fotoğraf makineleri ve tabletlerle sergiye çıkan eski Marmaris fotoğraflarından görüntü çekti. Özellikle Marmaris'in siyah beyaz çekilmiş fotoğrafları sanatseverlerin beğenisini kazandı. Öte yandan doğal güzellikleriyle Türkiye'nin nadide turizm bölgelerinden olan Marmaris, her yıl yerli ve yabancı binlerce turist ağırlıyor. Turizmin göz bebeği olan kent için Marmaris Belediyesi 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda fotoğraf sergisinin yanı sıra turizm konulu karikatürleri de sanatseverlerle buluşturdu. 2 Ağustos Cuma akşamı, yani dün akşam saat 19'da açılan bu sergi 12 Ağustos'a kadar 19 Mayıs Gençlik Meydanı'ndaki sergi alanında görülebilecek. Sergi her akşam saat 19'da 24 arasında açık kalacak.